Herkese merhabalar. Şöyle bir yoğunlaş, enerjini gönder. Lütfen zamansız bir zamana niyet alıyorum. Öncesinde çok kısa açıklama yapacağım. Eğer bu aralar gerçekten çok sıkışık hissettiğin konular varsa, içinden bırakmak istediğin konu, durum, olay ya da kişiler varsa buraya bir yoğunlaş. Çünkü çok kısa bir şey söyleyeceğim. Mektup terapisini bir araştırın, olur mu? Yani ben burada sizi yormayayım. Böyle kolektifte sıkışık bir enerji hissettim bugün çünkü. Bu aslında içinizde biriktirdiğiniz, birine karşı söyleyemediğiniz, içinizde kalan şeyleri, bu bir sevgili olur, eski sevgili olur, eski eş olur, işte şu an eşiniz olur, anneniz olur. Ya herhangi birisi için, tamam mı? İşte nasıl diyeyim, sana içimde kalanları anlatmak istiyorum çünkü deyip geri kalanını sizin dolduracağınız böyle bir mektup gibi bir şey. İşte senden yana içimde taşıdığım kırgınlıklar şunlar şunlar. İşte hiç söyleyemediğim ama artık bırakmak istediğim şeyler bunlar. Kendimi affediyorum gibi yazacağınız bir işte taslak olacak. Hayatıma yeni bir sayfa açmak için izin veriyorum gibi gibi detayları ve çoğaltabileceğiniz şeyleri yazıp arkasından da teşekkür edip bu duyguları serbest bırakıyorum dediğiniz ama bu mektubu yakıp gömüp ya da suya bıraktığınız bir terapi sistemi çok da faydalı. Bunun üzerinde yapılan kişilerde şu görülmüş mesela. İşte bu kişiler birkaç ay sonra gerçekten o yüklerden arınmaya, daha psikolojik olarak temizlenmeye başlamışlar. Bir onu da bildirmek istedim. Şimdi bir deneyin yani, ne kaybedersiniz? Aklındaki kalbindeki kişinin seninle ilgili enerjisine bakacağım şöyle hızlıca. TikTok'tan ve Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Çok fazla düşünüyor, iletişim, kontak fikri var ama sorumluluk almak istemiyor. Çünkü diyor ki ben iletişime geçersem sana karşı seninle ilgili bir sorumluluk almam gerekecek. Zihni bunu reddediyor. Ama niye biliyor musun? Aslında bak, kavuşmak kısmı ortaya geldi. Çok fazla düşünüyor bu kişi ya. Yani şimdi bir girişken konuşamadım. Bir atılımda bulun bakalım kardeşim. Bir gidişata göre karar ver. Hayır, seninkinde bu yok. Bu böyle yapmadan önce 30 saat düşünüyor, taşınıyor. Benim bir sürü problemim de var diyor, sorumluluklarım da var. Bu ilişkiye ben hani aramızdaki duruma yeni bir ses getirirsem, daha net, daha dürüst bir işte iletişimde bulunursam ki kavuşmak da istiyorum zaten, bunu istiyorum diyor. Acaba çok mu sorumluluk almam gerekir? Şimdi bu konuyu düşündükçe de bir taraftan da hırslanıyor. Ama daha önce belki senin tarafından reddedildiği için de bunu hırs yaptığı için de aynı zamanda şu an böyle bir kendini kasıyor olabilir. Peki bir bakalım neye karar verecek? Çözüm arayışındayım. Önce biraz kendi kalemde kalacağım ama seni kaybetme korkusu yaşıyorum dedi. Bak, bu kişi bir şeyleri sonlandırmaya çalışıyor. Aranızda problem yaratan bir şeyleri. Çünkü kaybetme korkusuna gireceği için bir çözüm arayışına geçecek gibi gözüküyor ama bunu yapmadan önce belli bir süre bir alanına çekilecek gibi gözükmekte. Hakkınızda hayırlısıysa aldık, kabul ettik. Görüşmek üzere.